Evet sen de. Sen seçiyorsun.
Ben de.
Hadi bakalım.
Çok zor bir seçim.
Sana zor bir görevi yükledim. Hadi bakalım bir cave macerası yapalım.
Aynen. Ama cave'e gelen var. Cave'e geliyor ya da taş ocağına bakalım.
Cave'e muhakkak gelir.
Cave'e geliyor.
Aha. Biri ban yedi. Alfa D P H U G G.
<laughs> Az önce benim rapor, raporladığım adam olmasın?
Oo. bir, iki, üç.
Bakın o bak bu sefer çok kişi geldi.
üç takım var. üç takım var.
Gel evlere inelim gel. Aşağıdaki evlere inelim.
Evlere dönen bir takım var. Karşı evlere indiler.
Olursa alırız.
Lan.
Silah versinler bana.
Hayır. İçeri giriyorum galiba. Uf, son anda döndüm. Neresi içeri düşecektim biliyor musun? Hayır.
Benim bu eve gel. Karşı evde biri vardı.
Arkada adam. Biri var burada arkada.
Geldi mi internet?
Ya Allah'ım ya. Net gitti ya. Şu an geliyor mu ses?
Geliyor.
Lan. Nerede o?
Karşı küçük kulübe.
Okey.
Mermi kalmadı bende de.
Ne kullanıyorsun?
Can, canı bayağı az. Vallahi hiçbir fikrim yok.
Dikkatli ol. Helal be.
Bu M P kullanıyormuş ya.
Kevdekiler kaldı. Bak.
İşaret bir şey var buldum.
Oha. Adamdan mı çıktı?
Yo almamış o. Lan.
Hmm. Lan. Kim o?
Nasıl abi evin arkasında birileri var. Kaçıyorlar.
Nereye kaçıyor?
Uzak adam var.
Nereye gidiyor ya?
Yok hiçbir şey bulamamışlar ya.
Bunlar cave'e girmek istemiş, girememiş.
Kaçıyorlar bildiğin. Herhalde. Gitti. <laughs> Hiçbir şeyleri yokmuş ya.
Bizim de pek bir şeyimiz var sayılamaz ya.
Gel kaçalım. Aynen mermimiz yok. Gel kaçalım.
Başka bölgeye gidelim.
Daha düzgün loot yapıp geri geliriz bunları almaya.
Cave'dekiler fullendi, çatışamayız bunlarla.
Mermi olsa giderdim de. Yok. Tamam.
Lan. Sakin olun çocuklar.
Var.
Lootumuz yok.
Vallahi.
Öyle çatışma adil değil.
Aynen. İşaret fişeği de var şimdi, adamlara vermeyelim.
Aynen. Tam banka gidelim, bomboştur bence o, o taraf.
Tam da burada biri.
Hem alanda.
Bunda iki dakika bir ihtiyaç molası.
Oo.
Ne oldu? İşaret fişeği mi sandım bir an yarım kabzayı?
Vallahi öyle zannettim. Erken bir sevinç oldu. Yanlış anons. Şey attım.
Olur öyle şeyler.
U M P.
Ben de attım ya. Keleş buldum. Çanta yok.
Bu ne?
Zırh seviye bir.
Çanta yok. Aynen. Zırh ve kask seviye bir.
Zırh seviye üç. on numara. A K bıraktım.
Yok. Q B S aldım ben. Niye verdin ki bunu? Açar mısın kapıyı?
Baba. Uzatılmış şarjör var burada.
Benim netin durumu hiç iyi değil.
Valla.
iki yüz pinglerde dolaşıyor.
Atla gidelim.
Dur. Ben de bir bakayım şuraya. Alev gizleyici ol. Şuraya baktık mı? Ha bak buraya bakalım dur. Bu ne?
Uçak ne taraftan geçti ya?
M on altı.
Hadi Ersin abi seri biraz. İşaret fişeği var. Alana gelip atabiliriz.
Benim seçtiğim tarafa gidelim işte. O tarafta loot da yaparız. Bir şey de atarız.
Aynen. Gideceğim oraya doğru.
Bak.
Gerçi yeni alanı verecek biz gidene kadar.
Haritaya bak. Uçak şöyle geçti.
Ha, aynen. Tamam.
O yüzden
Haritaya bakayım derken kaza yaptık.
sorun yok. O yüzden o taraf boştur.
Aynen.
Tam bangı seçeyim.
Tamam bak. İyi bir seçim. Hem şeyi öğrenmiş oluruz. Ben geçen de demiştim ya sana. Ee, hani alana girince eğer seçiliyse alanda atabiliyoruz drop falan diye.
Hı hı.
Onu deneriz.
O
Tam bankta çatışma var. Devam edip karşıya geçelim mi?
geç ya.
Bakmışlar buraya yanlışlıkla.
Şu tarafa falan gidebiliriz.
Bakalım elemanlar gözükmüyor.
İnşallah köprü tutulmamıştır.
Buraya bakmışlar mı? Bakalım ya.
Gidelim bence.
Gidelim mi?
Hmm, durmadım mı? Sakat bir mekan gibi duruyor. Pusu olabilir. Bakalım burada durumlar nasıl? Çekeyim silahı.
Ha, işaret bir şey seçili. Sol yapacağım.
Aynen.
Açıklıkta atarız.
Dön arka tarafa doğru.
Başka biri atmasın yeterli.
Buralar iyi, umarım boştur. Boş gibi. Gönder.
Hızlıca atayım.
Yapıştır gitsin.
Attım gitti.
Fişek gelene kadar biz de loot'u tamamlayalım.
Aynen. Mermi yok doğru düzgün daha ya.
Benim çantam yok.
Scope yok. <laughs> O da iyi.
Bir tane şey buldum. Seviye bir.
Bak çanta var burada. <clears throat> Bakalım. Geliyor yavaş yavaş. Ne? Namlucu. Uzatılmış şarjör var. Kulübede.
Okey.
Uzatılmış uzatılmış hızlı çekim var evde. Mermileri alayım. Oh geliyor. Güzel bir şey çıksın ya. Bir A V M falan çıksın yani. Gerçi scope yok bende. O çok kötü.
Ben
iki x var en fazla.
holo lazer takılıyorum. Düşün yani.
O da iyi. Bir A V M sekiz x hiç fena olmaz.
iki x gene neyse.
Kalbim temizmiş, A V M çıktı.
Vallahi mı?
Aynen.
Helal ke.
Kamuflaj falan. Gel bak şey var. Seviye üç yelek var. Seviye iki kask var. Uzatılmış hızlı çekim bıraktım. Alev gizleyici bıraktım.
Okey. Alırım hepsini.
Şimdi bana
Ben Q B'unu alayım senin.
bandaj lazım. Aynen al. Bunu da attım.
Şu ilerideki evlere bakalım bir ya.
Buraları yedik zaten. Fişeğimizi de gönderdik, drop'umuzu aldık.
Durmanın bir anlamı. Scope lazım sadece.
Ufak ufak ilerleyelim. Sanki zaten yukarı atacak gibi.
Yani bizim bu bulunduğumuz adaya attı. Allah. Bu saatten sonra arabasız da devam edilir yani.
Yok yok, alandayız ya. Hiç gerek yok.
Aynen. O E S'ler falan var.
Gözcü kulesi boş. Bir şey yok.
Çıkan, şimdiye kadar çıkan en fazla scope üç x. Valla çok ilginç. Teker teker alt- artıyor. dört x buldum. üç x'i bıraktım.
Level atlıyorsun yavaş yavaş.
Aynen. Geçen sana da olmuştu ya.
Aynen.
<laughs> Teker teker çıkıyordu. Neyse dört iyidir. Buna şükür.
Ben de iki x buldum. Senin attığındır belki. Attıysan.
Şuraya çıkalım ya. Şurada dik bir tepe, hem kulübesi falan da var.
Bakalım, ilerleyelim. Alanı atmış bu arada. Şöyle de gidebiliriz.
Aa, planlara pek uymadı. Şurası alanda bak, önümüzdeki gözcü kulesi.
Diyorsun. Orayı mı tutalım?
Yani mantıklı.
Uçak geliyor.
Yüksek bir yeri yok onun. Dışarıdan görünmüyor pek yattığım sürece.
Bir de uçak drop atıyormuş şimdi bize.
Hmm, Güzel olurdu ama yok ya.
Hadi bakalım.
Yakın geçmiyor.
Hadi. Hadi. Fıt.
Sıhhiye çantası var.
Atmadı terbiyesiz uçak. Alev gizleyici alayım. Bu neymiş? Gerek yok. Sıhhiyeyi de aldık. Sağlık olarak iyi durumdayım. Bir dikey kabza lazım. Bir de dört x.
Dikey kabza bu bizim geçtiğimiz evlerde vardı ya. Bakmadın mı sen?
Valla hatırlamıyorum.
Burada. Şu, şu evde vardı.
Belki şu aşağıdaki yerlere bakıp gelebilirim aslında. Sen istiyorsan burada kal.
Tamam, dikkatli ol.
Okey.
Buradayım ben, buradayım. Kesiyorum uzakta.
Ulan hepsine baktım.
Alan kapanıyor, gel bence.
Geliyorum. Dikey kabza iyi oldu. Scope güldürmedi. Bir dört x iyi olurdu en kötü.
Mecbur adam öldüreceğiz scope için.
Önümüzde adamlar var. Gel çabuk.
Geldim. Ne kadar önümüz?
Birini gördüm. Yakındı. Şurası falan.
Ha, bayağı yakın. Kayalıkta falan mı?
Bak bak gördü galiba bizi. Yo. Ah be, nasıl düşmedi? Seviye üç kaskı var galiba.
Nerede o ya?
Bu dik kaya var ya yüz kırk.
Dönemiyorum.
Tam önümüz. G D yüz kırk dik kaya.
Güneşte olan mı?
Hayır, gölge, gölgede olan.
Ha, arkada. G D'de tamam.
Aynen.
Biraz çukurda gibi kalıyor.
Alanı çok alakasız attı ya. Bak bak gördün mü?
Ha, gördüm. Tek mi?
Vallahi iki kişiler galiba.
Hmm, bak pikliyor. Oo. Headshot gitti. Biraz sakat ya.
Seviye üç kaskı bitti onun.
Bence hareket edelim, gel.
Gaz gelecek, gitmemiz lazım. Araba falan var mı orada? Yok. Uf, çok kötü.
Araç yok. Maalesef.
Kemper falan içinden geçeceğiz.
Aynen öyle yapalım.
Bunlar oyalansın orada.
Biraz zaman kazandık.
Aynen.
Şöyle gitmemiz lazım. Hoş olmadı.
Biz açıktan gidiyoruz şu an ama elemanlar da gelecek bize doğru.
Böyle. Gel gel. Ulan bir hızlı bakayım bari geçerken şöyle. Gibi dört x çıkar.
Gaz geliyor, gaz. Çabuk.
Baka baka gidiyorum ben. Ver bir scope. Vermedi.
Bakalım, elemanlar görünmüyor ortada.
Tepe tehlikeli.
Dümdüz. Aynen. Dümdüz girelim biz. Bu elemanları görsek darlarız.
Şu kulübenin içine baksana sen hızlıca geçerken.
Vallahi yok. Hiçbir şey yok.
Yok mu? Tüh. Bu ne? iki x. Anlıyorum.
Bakayım. Elemanları gördüm. Nasıl be? Tek kişi gördüm ama.
Bence girelim.
Hayır.
Gel.
Son bir atış. Of.
Headshot.
Yok böyle bir vuruş. Aa, biri bana deniyor.
Aha. Tepeden sıkıyorlar. Gel. Bana doğru gel.
Tepe mi?
Bana tepeden gibi geldi. Buradan zor tırmanacağız. Kötü oldu.
Ağaçların arasından adam tam bir kayboldu, bir uğrayayım dedim. Gitti.
Tam kayboldu.
Ay yok böyle bir şey.
Of. Of of of.
O bizim benim düşürdüğüm adam var ya, o gördüklerimiz oydu bu. Hatta düşürdüm ya.
Aha.
Lan
Bu tarafa gel. Nereden sıkıyor ya?
üstte kayalarda ya.
Ha gördüm, iki kişiler. Bomba atıyor. Kaç geri. Lan nereden o kadar görüyorsun?
Çok sağlam görüyor.
Ben böyle bir şey görmedim.
Bunlar baya seviye üç kask falan.
Kötü oldu ya.
Oo,
Gelsene, bu taraftan dönemez miyiz?
çok zor ya.
Kurtarır mı? Çıkacak yer var mı acaba?
Zaman yok bir kere zaten.
Allah, aşağı kayıyorum. Yok, kayıyor zaten. Mecbur onlarla çatışacağız. Dur bakayım.
Biri gitti.
Diğeri nerede? Ha, gösteriyor bak. Lan yavaş, hayvanın evladı, yavaş yavaş.
Of.
Öküz.
Gaza dayanamaz onlar.
Ben de dayanamam gaza.
Valla dönemem galiba Ersin abi.
Güle güle.
Elemanlar da gitti zaten.
Sana info vereyim diyeceğim de yerde düşmüş olduğum için yukarıyı göremiyorum.
Yok yok öldü onlar zaten.
Öldü mü ikisi de?
Birine vurdum, diğerini de tek atarak düşürdüm.
Ya abi nasıl bir yer denk geldik ya. Çok kötü oldu.
Alanı çok kötü verdi.
Artık sendeyiz. Evet. Kaldı üç kişi.
Of.
Bir takım büyük ihtimal.
Allah.
Bir kişi de tek.
Hiç iyi değil ya. Enerji yok. Zırhım seviye üç ama paramparça diyebiliriz.
Bende çok vardı enerji. Ve gaz geliyor. Bence git artık. Çok vuracak. Bu taraftan gidebileceğim mi?
Bir dakika. Bak bak.
Aa, önünde iki kişi. Dikkatli ol. Ah be. Çok iyi. Sola. Sola. Çok iyi. Ee, diğer arkadaş nerede?
Aşağıda o aşağıda.
İnşallah aşağıda kalmıştır. Bir yerde pustuysa çok kötü.
Bombaları, bombaları yok bunun. Tek bir bombam var ya. Var mı sende bir şey? A V M mermisi var.
Güzel. Dikkatli ol. Dikkat et, kaymayasın.
Böyle bir final mi olur ya? Öyle mecbur şuradan ineceksin. Hayır.
Yapma onu.
Uf. Mükemmel bir atlayış. Hayır, hayır. Son anda. Uf. Hayır. Oy. Ya bu nasıl bir final ya?
Valla
Oradan da ha. Dikkatli ol. Kuvvet de muhtemel aşağıda kaldı. Ama fazla yanaşma.
adam ya yok artık ya. Adam tam aşağıda bir yerde.
Aşağıda mı gördün mü?
Ya büyük ihtimal tam aşağıda.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Yap.
Fazla zıplama. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aşağı inmem lazım ki. Başka çarem yok.
Bir dakika. Dur dur dur. Öleceğim. Hayır. Dur. İnmeden kes bir bari etrafı. Arkadaş dağ keçisi gibi olduk ya.
Parkur.
Bu nedir böyle?
Parkur bak bak gördüm adam galiba.
Vay şanslı çakal.
Bak şimdi.
Aha. Bak bak seni gördü o da.
Bu kadar.
Helal be. <laughs> Durdurulamazı öldürdün yalnız bak.
Of.
Adamın adına. Sıfır kilo al.
Allah on numara maç.
<laughs> Birinci oldum. Kaç kill var?
sekiz.
Oo. Güzel. İlginç bir birincilik oldu.